Ay. Sabah uyandı. Aa, uyandım. Tamam. Güzel. Uyandım. Ama şöyle bir sorunumuz var. Yine canlı yayın çekmek zorundayım ya. Bıktım bu canlı yayınlardan var ya. Neyse, hazır kardeşim uyuyorken güzel bir canlı yayın çekeyim. Bir canım kardeşim gözü açık uyuyor. Sen. Kardeşim? Sen benim bilgisayarımdan. Yok öyle bir şey. Yok yok, ben senin bilgisayarından bilgisayarına bakıyordum ya, virüs var mı falan filan diye. Neyse, ben işe gideyim bari. Gel buraya. Bunun bedelini ödeyeceksin. Bana yeni bilgisayar alacaksın. Ya klavyeye bile dokunmadım. Klavyeye bile dokunmadım. İnanmıyorum. Boncuk saldır. Hayır. Hayır, boncuk saldırmasın. Boncuk saldırmasın, olmaz. Olmaz, boncuk saldıramaz. Boncuk saldıramaz. Ah, ah, ah. Güzel. Boncuk sana cezanı verdi. Değil mi? Verdi mi? Verdi. Verdi vermesine de. Keşke büyük olması alsaydın. O daha kötü dövüyor. Boncuk süper güce sahip bir köpektir. Bekle ya, biz ne yapacaktık? Neyse. Ben yatağıma gideceğim. Ya o benim yatağımdı. Her neyse. Eğer Avatar World videosu istiyorsanız istemeyin. Çünkü ben istemiyorum. Bu oyunu sadece ev doku, ev dekorları o şeyden işte. O şeyden sebeple yükledim. Bir de bu karakterler sebebiyle. Çok tatlılar. Bir de şu köpekçik. Bir de bu köpekçik. Yani öylesine yükledim işte. Ama eğer isteyenler varsa, eğer bu videoya on iki like gelirse veya on iki abone bir video çekebilirim Avatar World ile ilgili. Videodan bu kadar. Eğer Avatar World videosu istiyorsanız tam on iki like veya on iki abone lazım. Bir de beni de unutmayın. Beni mi daha çok sevdiniz yoksa onu mu? Yorumlarda bekliyoruz. Neyse, ben yatmaya gidiyorum. Ya kalk yatağımdan. Orası benim yatağım. Orası benim yatağım. Eğer onlara bir şey olmasını istiyorsanız bir like veya bir abone bile yeter.
Ne yapıyorsun küçük küçük? Gel bakayım. Yoksa sen sana hala isim bulamadığımız için mi üzüldün? Ona isim istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Çünkü Bonca isim buldum. Ama ona bulamadım. Merak etme, takipçilerim sana bulur. Neyse, bizim köpek sanırım konuşmayı öğrenmiş yine. Köpek konuşmayı öğrenmiş ve sen hiçbir şey yokmuş gibi yatağına mı gidiyorsun? Ne sen de konuşmayı biliyorsun, Allah Allah ya. Yine bilgisayarı ben kapatacağım. Hem bilgisayarı açmamı istemiyor. Hem de bilgisayarı bana kapattırıyor. Neyse. Avatar World videosu için. Videodan bu kadar, görüşürüz. Kapanışı sen yap. Yok. Ne kadar kötü bir kardeşim var. Tamam hadi bak, kapanışı ben yapayım. Kapanış, görüşürüz.